Güzel ülkemin güzel insanlara merhabalar. Bir iki önce bir haber okudum. Devlet makamları tarafından, yetkilileri tarafından açıklanmış av maksatlı öldürebilecek hayvanların listesi, avlanabilecek hayvanların listesi. Bu nasıl bir anlayıştır ya? Bu nasıl bir caniliktir? Siz yetkili olarak bir insanın bir hayvanı sadece spor maksatlı öldürebilmesi için nasıl izin verirsiniz? Nasıl liste yayınlarsınız? Siz bu işi yapanlar av maksatlı. Bu nasıl bir hissiyattır? Can, yani canı alıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Karşınızdaki insan olmayabilir ama bir can ve bu evrenin bir düzeni var. Bırakın kendi haline işlesin. İhtiyacımız varsa, ihtiyacınız varsa tamam. Buna itirazımız yok. Balık avlamak gibi, ne bileyim koyun, kuzu kesmek gibi. Buna bile karşı çıkanlar var. Ancak sadece av maksatlı, spor maksatlı bir başka canlıyı öldürmek son derece yanlış. Bunun ismi av bile olsa. Kesinlikle bu işi yapanların bu yanlıştan dönmesini, yetkililerin kesinlikle avlama izni denilen bir garabeti ortadan kaldırmasını ve bu işin yasaklanmasını öneriyorum ve rica ediyorum. Böyle bir şey olamaz, kabul edilemez. Her hayvanın, her canlının, sadece insan değil, her canlının yaşam hakkı var. Sadece ihtiyaçtan dolayı bazı şeyler yapılabilir. Dolayısıyla devlet yetkililerinin bu yanlıştan dönmesini rica ediyorum. Ve bu işi yapanların da kalplerini dinlemesini rica ediyorum. Karşılarındakinin bir insan olduğunu düşünsünler. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Erdal Karasu, 2023 Cumhurbaşkanı adayı.